Yani şunu söylemek istiyorum. Maalesef Cumhuriyet Halk Partisi bugün Türkiye'de depremi dahi manipüle ederek depremin üstünden siyaset yapma yöntemini seçmiştir. Şimdi bunu tek tek inşallah kısa kısa izleyicilerimizi de sıkmadan hemen ispatlamak istiyorum. Ekrem İmamoğlu biliyorsunuz hemen cezaevinde bulunmasına rağmen hemen burada en büyük üzüntüsünün İstanbul'u afet odaklı planlamaya adayan, bunun mucizesini veren yöneticiler ve şehir plancıları olarak bu zor günde sizde olamamaktır. Şimdi bir kere Sayın İmamoğlu, siz bugün yani böyle bir deprem gününde İstanbul'da olamamanızın en büyük nedenlerinden bir tanesi sizin götürmeniz. Bir kere bunu böyle konuşalım. Siz villa alacaksınız. Müteahhitlere kendi şirketinize paralar gönderteceksiniz. Cemir diye milleti kandırmaya çalışarak otellerde gizli görüşmeler yapacaksınız. İstanbul'da belediye otobüsleriyle ilgili birçok konuda şaibeler ortada olacak ve siz bu konuda depremde İstanbulluların yanında olamadığınızı söyleyeceksiniz. Siz eğer İstanbullu'nun yanında olmak isteseydiniz, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesindeki deprem bütçesini düşürüp reklam bütçesini arttırmazdınız. Bunu bütün aziz milletimizin öncelikli olarak bilmesi gerekiyor.
Şimdi İstanbul için deprem o kadar önemliyken nasıl deprem bütçesi düşürülüp reklama ayrılıyor bu bütçe?
Şimdi
Bunu biraz da anlamak isteriz ya, nasıl olabilir?
Duygu Hanım, organizasyonlara çok ciddi paralar harcandı İstanbul'da. Bazıları biliyorsunuz ki işte konserlerde gitti. Bazıları biliyorsunuz Fransa'da oradaki yapılan eğlenceli after partilerde harcandı. Bazı paralar biliyorsunuz ki Ekrem İmamoğlu'nun özellikle seçim kampanyaları için aktarıldığını söyleyen kendi bürokratları var. Bunlar benim sözlerim değildir. Hemen araştırabilirler. Bu paralar buralara aktarıldı. Yani İstanbul Büyükşehir'in maalesef paraları çarçur edildi. Yani ihalelerin şartnamelerini açtık Duygu Hanım. Bonibon şekerlere kadar para harcamışlar. Bonibon şekeri almışlar. Organizasyonlar için onu aldık, bunu aldık, şunu aldık, paralar çarçur oldu. İstanbul'da telefon kılıfları ile ilgili bile bir ihale yapılırken maalesef depremle ilgili konularda ciddi anlamda sınıfta kalındı.
Şimdi İstanbul'un en büyük meselesi deprem. Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ın da ve Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un da üstünde durduğu mesele birlik olalım ve bu siyaset üstü bir mesele.
Şimdi
Bunu siyasete alet etmeyelim derdi.
Sayın Murat Kurum'u eleştirenler 201 bin tane konut yaptığından dolayı bunun yeterli gelmediğini söyleyenlerin biraz sonra İstanbul'da kaç tane konut ürettiklerini hep birlikte konuşacağız.
Evet.
Yani bizim bugün Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'la kıyaslamaya kalkabileceğimiz iki kişi değil. Yani aralarda uçurumların farkı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bakın Duygu Hanım, vatandaşımızın bilmesi açısından bir hafıza tazeleyelim. Deprem sorununu Sayın İmamoğlu katıldığı programda ne dedi? Ben 5 yılda çözerim dedi.
Evet.
5 yıl içerisinde kaç konut yaptı? Şimdi bunlara geleceğiz.
Bu vaatlerinden bir tanesiydi.
Peki 5 yıl içerisinde hiçbir şey yaptı mı? Yapmadı. Tam tersine bir alışveriş merkezi Kendilerine 5 milyon euro rüşvet vermediği için binanız depreme dayanıksız diye adama 197 milyon TL ceza kesildi. Şu anda biz bu iddiaları konuşuyoruz. Bakın, kentsel dönüşümlerin hepsine hep birlikte son verelim diyen Sayın İmamoğlu değil miydi? Peki kentsel dönüşüm olmadan İstanbul gibi bir mega kentte nasıl bir dönüşümün olmasından bahsedebiliriz? Bu mümkün değil.
Ya bu kentsel dönüşüm üstünden rantsal dönüşüm oluşturulacak gibi bir algı oluştu.
Bakın,
Bu konuşulmaya başlandı ve bir kentsel dönüşüm maalesef yeterince gündeme gelemedi İstanbul'da.
İstanbul'da rantsal dönüşümü konuşacaksak Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı bütün ihalelerin incelenmesi lazım. Başta metro için çekilen 121 milyar TL'nin nereye gittiğini konuşmamız lazım. Bakın, metro için 121 milyar TL yabancı bankalardan kredi alındı. Önümüz kesiliyor dediler. Hatırlayın lütfen. Peki sonra akabinde ne oldu? Bu paraların iştiraklara dağıtıldığını, metro için kullanılmadığı noktasında çok ciddi iddialar ortada. Çünkü hak edişle ilgili olarak oradaki müteahhitlere tam tersine daire veya arsa verilerek bu paralar ödenmeye çalışıldı. Kentsel dönüşüm isteyenlere beton kafalı olarak ilan eden Sayın İmamoğlu'ydu. Bu konuşmaları var. Bugün izleyicimizi sıkmamak adına bunları vermiyorum çünkü birçok konuya gireceğiz. Ama beton kafalılar dediği, kentsel dönüşüm için beton kafalılık demesine rağmen kendisine villalara yapmaya devam etti. Kendisinin İmamoğlu inşaatında beton kafalılık hiç yoktu. Aynen devam ediyordu işler. Allah aşkına vatandaşımızın bunları kıyaslaması lazım. Biz Şevval Sam konseri, Taklacı Athena Gökhan konseri, işte onun konseri, bunun konseri derken paralar ortadan gitti Duygu Hanım. Şimdi kentsel dönüşümleri belediyenin yapmadığını konuşan Ekrem İmamoğlu değil miydi? Ya dedi ki kentsel dönüşümleri belediye yapmaz.
Yapamaz.
Depremle ilgili konularda.
Nasıl kalkacak bunun altından?
Kim yapacak peki? Zaten Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız bu dönüşümleri yapıyor. Bir belediye başkanının belediye başkanı olduğu halde kentsel dönüşümleri kendisinin yapamayacağını söylemesi tamamıyla bir cehalettir. Getirirsiniz meclise. Hangi bölgeyi kentsel dönüşüm için uygun görüyorsanız, şu anda İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde, bu dönüşümü tamamlamanız noktasında önünüzde hiçbir engel yoktur. Şimdi biliyor musunuz? Değerli İstanbulluların bilmesi gereken önemli bir veri daha vereceğim. Kentsel dönüşümlerle ilgili olarak devletin yaptığı kentsel dönüşümlerin tam 43 tanesine Ekrem İmamoğlu dava açmıştır. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Yani bırakın mevcut kentsel dönüşümleri yapmayı, Kendilerinin yapmasını, mevcut kentsel dönüşümlere dahi 43 tane dava açmıştır.
Gerekçe nedir? Yani orada ortaya atılan gerekçe nedir? İnsanların güvenlik sorunu var İstanbul'da. Gerçekten çok ciddi.
Kendilerinin yönetmediği, yani kendileri için tahmin ederek söylüyorum bir rantsal dönüşüm düşünüyorlar. O rantsal dönüşümle ilgili onun yerine devletin bunu hak ettiği şekilde yapmasından dolayı bir rahatsızlık duyuyorlar. Çok açık konuşalım.
Yani elde bir delil olmadan sadece bir iddiayla kentsel dönüşüm engellenmiş mi oldu? Bunu anlıyorum söylediklerinizden.
Duygu Hanım 43 tane.
Yani bir dava açarak durdurulmuş.
Duygu Hanım, İstanbul'da deprem riskiyle %100 karşı olan bir şehirde Allah aşkına siz kentsel dönüşümlere niye karşı olursunuz? Bunu sormak isterim. Cevabı yok. Ve şimdi bunlar çıkıyorlar, bize ahkam kesiyorlar. Ahkam kestikleri hükümet de deprem döneminde bugüne kadar 201 bin tane konut yapan bir iktidardan bahsediyoruz. Bir kuvvetli Cumhurbaşkanından, onunla birlikte de hareket eden bir kuvvetli bakanımızdan bahsediyoruz. Sayın Murat Kurum'dan bahsediyoruz. 7/24 çalışıyorlar. Mücadele ediyorlar. Allah aşkına bir gidin bir bölgeye geçsinler, görsünler. Duygu Hanım, o bölgelerde hatırlayın Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili biz oradaki insanlara yardım ediyoruz dediği yardımların hangi kefen ihalelerinde, hangi ceset torbaları ihalelerinde paraların çarçur edildiğini biz anlattık.
Burada konuş.
Ama bugün 201 bin tane vatandaşımız orada şu anda oturuyor. Peki şunu sormak istiyorum. 201 bin tane, Allah aşkına bir düşünün. Hep birlikte düşünelim daha doğrusu. Bir mobilya takımı almaya gidiyorsunuz Duygu Hanım. Yeni evlenen çiftler daha iyi bilir. Biliyorsunuz bugün mobilyalarda da aynen seri mağazalar açan mağazalar var.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin her yerinde mağazası olan böyle zincir mağazalar var.
Zincir mağazalar.
Oraya gidiyorsunuz, bir sipariş veriyorsunuz. O siparişleriniz bile 3 ay içerisinde zor geliyor. Ya Allah aşkına bu devlet 201 bin tane deprem konutunu teslim etmiş. Bu beyefendiler 1600 küsür konut yaptılar. Biraz sonra tek tek anlatacağım. Bakın 7 yılda.
Deprem bölgesinde yeniden kentler inşa edildi.
Evet.
Yani ben de gittim gördüm.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten bakanlığın çok güzel çalışmaları var. Yeniden şehirler tek tek inşa ediliyor orada.
Evet.
Aslında İstanbul'un da böyle bir <coughs> dönüşüme ihtiyacı var. Aynı felaketi yaşamamamız adına.
Evet. İstanbul inşallah zaten dönüşüyor. Şimdi o dönüşümleri de nasıl durdurmaya kalktıklarını anlatacağım. Bakın şimdi İmamoğlu diyor ki 19 Mart sabahı millet iradesiyle yapılan darbenin ekonomiye trilyonlarca lira maliyeti oldu. Sayın İmamoğlu, sizin geçirdiğiniz hiçbir operasyon siyasete yapılan bir darbe değil. Sen götürmekle ilgili konularda hesap veriyorsun.
Allah aşkına cevap verin. Size sorulan sorulara cevap verin. Emniyet sizi aldığı zaman kaç tane soruya kaç cevap verdiniz? Şimdi onları da tek tek anlatacağım. Evet, devam edelim isterseniz çünkü çok konumuz var.
Evet, şimdi biliyorsunuz Cumhuriyet Gazetesi de bir paylaşım yaptı ve İstanbul'u depreme karşı hazırlayan 3 isim hapiste dedi.
Evet. Evet.
Siz bunu nasıl değerlendirdiniz?
Şimdi ne diyor?
Yani bu yüzden hazır değil depreme diyor İstanbul.
Ekrem İmamoğlu, Tayfun Kahraman, Gürkan Akgün alındı diyor. Bakın, Ekrem İmamoğlu zaten kentsel dönüşümlere karşı olan bir kişi. Bunu anlattık.
Evet.
Şimdi diyor ki Tayfun Kahraman da içeride. Değerli izleyiciler, bu içeride olan kişi yıllardır neden içeride biliyor musunuz? Kendi ülkesinin tüm yatırımlarına düşmanlıktan ötürü biliyorsunuz Gezi Parkı terör eylemlerini desteklemekten dolayı içeride.
Hı hı.
Bu adam neye karşıydı biliyor musunuz? Şu. Üçüncü köprüye. Üçüncü havalimanına. Gezi Parkı terör eylemlerinde okuduğu bildirge buydu. Şimdi bu adamı kalkacaklar bu ülkedeki depremle ilgili konuda İstanbul'un başına getirmeye kalkacaklar. Ya Allah aşkına. Bu adamın zaten benim nezdimdeki itibarı şudur ki yurt dışı güçlerle irtibatlı olmamış olsa idi 3. Havalimanı'na neden karşı çıkacaktı? Avrupa'da 1. dünyada 7. havalimanının şu anda olduğu bir havalimanımız var. 3 pistten aynı anda biliyorsunuz hizmet verebilecek duruma gelmiş bir havalimanı.
Hı hı.
Yabancıların geldiği zaman hayran kaldığı bir havalimanı. Bugün Avrupa'daki birçok ülke buna inanın ki zaten bizim buradaki bu havalimanı yapılmasını istemezdi. Bunlar da onların maşalarıydı. Bu adamı da bizim depremle ilgili İstanbul'un getirecekler, başına koyacaklar ve daha sonra da bu adamların pozitif olarak bir algı yaparak vatandaşa şirin göstermeye çalışacaklar. Kendi ülkesindeki bütün değerlere düşman olan bu adamların ülkedeki deprem meselesine de aynı şekilde yaklaşacağından benim zerre kadar şüphem yoktur Duygu Hanım.
Evet, Bir Gün Gazetesi de benzer bir paylaşım yaptı biliyorsunuz.
Buyurun. İstanbul'u depreme karşı hazırlayan 3 isim de hapiste.
3 isim hapiste.
İstanbul Havalimanı'nı iptal ettirmek isteyen, kendi devletine ihanet eden adam hapiste diye bir manşet yazmak lazım. Bunu çok açık söyleyeyim. Nettir bu konuşmalar. Yani siz kalkacaksınız bu ülkeye yapılacak olan 3. Havalimanı'na karşı çıkacaksınız. Milyarlarca dolar bir gelir olacak. Bu ülkeyi şahlandıracak olan büyük projelere karşı çıkacaksınız. Ya bugün bir düşünün. Bugün 3. köprü olmasa ne olur? Bugün için düşünelim. Trafik ne halde olur ki İstanbul biliyorsunuz siz de orada yaşayan bir kişisiniz. Ne hale gelir?
Yerden bir yere gitmek şu anda bile bir mesele.
Yani Duygu Hanım, bunlar her türlü işe karşı olan ve maalesef bunları da benim nezdimde yurt dışı güçlerle bağlantılı olarak yapan şahsiyetlerdir.
Yani deprem risk yönetimi daire başkanı olması vesilesiyle belki böyle söyleniyor ama hani bugüne kadar da neler yapıldı ona da bir bakmak lazım. Ali Mahir Başarır'ın da bir paylaşımı var efendim. O da gelsin.
Şimdi Ali Bali ne diyor? İstanbul'da deprem oluyor ama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı arkadaşlar şu an cezaevinde. Deprem için çalışmalar düzenleyenler, İstanbul'da eylem planı hazırlayanlar bugün demir parmaklıklar arkasında. Yok arkadaş, öyle değil.
Hı hı.
Götürenler parmaklıklar arkasında.
Ha, aralarında masum olanlar varsa zaten hukuk bunun cezasını neyse ya da beraatini verecek. Bu iş sonuçlanacak. Ama şunu unutturamayacaksınız. Siyasi bir darbe değil. Tamamıyla sizin yaptığınız yolsuzluklar, para kuleleri, ya gözümüzle para kulelerini göreceğiz. Bu siyasi darbe olacak, öyle mi? Ya bu durum bir AK Partili'nin başına gelse ne yapardınız ya? Yer yerinden oynatırdınız. Sizinle ilgili olan her konuda da bir kılıf bularak bunun üstünü kapatmaya çalışıyorlar.
Evet. Şimdi CHP Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın'a da bir ses verelim mi isterseniz? Onun da açıklamaları olmuş.
Tabii buyurun.
Gelsin mi? Gelsin lütfen.
1684 bağımsız birimden oluşan 24 proje ve bir kentsel dönüşüm projesi tamamlandı. Ayrıca yapımı devam eden 6594 bağımsız birimi kapsayan 25 projemiz bulunmaktadır.
Evet, şimdi kentsel dönüşüme ilişkin bazı paylaşımlarda bulundu. Bugüne kadar 1684 konut yapıldı diyor. Bir de kentsel dönüşüm projesi var dedi Gökhan Günaydın.
Şimdi özellikle burada Sayın Gökhan Günaydın'a bir teşekkürde bulunmak istiyorum.
Neden Sayın Gökçek?
İstanbul Belediyesi'nin ne kadar kepaze bir belediyecilik anlayışı olduğunu bütün Türkiye'nin gözü önüne serdiğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ekrem İmamoğlu'nun Türkiye'ye vermiş olduğu, bütün milletin önünde vermiş olduğu söz 5 yıl içerisinde depremle ilgili 100 bin konut yapılacağıydı. Bunu hepimiz hatırlıyoruz. Lütfen. Hepimizin elinde bir internet var.
Evet, vaatler arasındaydı.
Bu arada şunu söylemek istiyorum. Lütfen izleyicilerimizden bir ricam var. Ben ne söylüyorsam ne olursunuz girin sosyal medyadan, internetten, haber sitelerinden bunu teyit edin. İşin doğru mu, yanlış mı olduğunu size zaten bu veriler gösterecektir. Şimdi 100 bin tane konut yapılacağını söyleyen Ekrem İmamoğlu kaç konut yapmış? Gökhan Bey söylüyor. 1684 konut. Ve bir tane kentsel dönüşüm yaptılarmış. Kentsel dönüşüme de karşılar bu arada biliyorsunuz. Kaç tane yapmış? 1684. 100 bin nerede? 1684 nerede Duygu Hanım?
İnanmak gibi değil.
Şimdi bu zihniyet ne yapıyor biliyor musunuz? Bizim deprem bölgesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı 201 binin üzerindeki konutu yetersiz buluyorlar.
Neden tamamlanmadı diye.
Evet, hepsi inşallah yapılacak, tamamlanacak ama 201 bin konut yapan bir yanda, 1684 tane konut yapan bir yanda.
16 milyonluk bir şehirde yapı stoğu bu kadar kötüyken 1684 rakamı gerçekten çok az kalıyor. Yani dönüp baktığımızda bir deprem yaşarsak biz bir felaketle karşı karşıya kalacağız. Bu rakamdan onu anlıyorum.
Duygu Hanım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin umrunda değil deprem. Onlar para kulelerinin derdindeler. Bakın buna emin olabilirsiniz.
Yani bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi 100 bin konut yapacağım diyor. 1684 konut yapıyor. Biz bunu söylüyoruz. Bize ne diyorlar biliyor musunuz? Boykot ederiz. Ya kardeşim 1684 konut diyoruz. Hayır, siz bize siyasi darbe yapıyorsunuz. Bunlar hep başka bir yöne konuyu çekmek istiyorlar. Ama icraat ortada. 1684 konut teslim etmişler. Bize başka ne anlatacak Allah'ınızı seversiniz bunlar? Bunlar kim ki bu beceriksizlikleriyle, bu kabiliyetsizlikleriyle Sayın Cumhurbaşkanımıza veyahut AK Parti hükümetine Allah aşkına akıl vermeye kalkacaklar.
Şimdi